Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Babam kaç yaşına girdi anneciğim?
40 yaşına girdi canım.
40 mı? O kadar mumu nasıl yerleştireceğiz pastanın üzerine?
Biz de 40 tane mum koymayız.
Buldum. 4 tane koysak olmaz mı? Her 10 sene için bir mum.
Yaşasın, pasta mı yapıyorsunuz?
O pasta senin için değil, babam için. Bugün babamın doğum günü.
Evet, biliyorum. Babam nerede?
Dışarıda çitleri boyuyor. Sen de istersen babana yardım et. Hem mutfağa gelmek isterse biz pastayı bitirene kadar onu oyalarsın.
Evet, çok iyi fikir.
Hadi herkes ne yapacağını bildiğine göre pastamızı bir an önce bitirelim o zaman.
Babacığım, sanırım yardıma ihtiyacım varmış.
Öyle miymiş?
Evet. Ama sen merak etme. Sınıfta da en güzel resim yapan benim. Ceren de bazen iyi yapıyor ama.
Eminim ikiniz de güzel resim yapıyorsunuzdur. Al bakalım, bu senin olsun. Ben de gidip biraz su içeyim.
Su mu? Baba! Baba dur!
Ama susadım.
Ben getireyim.
Tamam.
Sen yorulma, ben getiririm. Bekle.
Çilek! Çilekli pastaya bayılırım.
Bunlarla pastamızı süsleyeceğiz canım.
Harika olacak. Arda, burada ne işin var? Ya babam gelirse?
Az kalsın geliyordu. Onu zor durdurdum.
Babanız sürprizimizi görünce buna değecek. Merak etmeyin.
Gitmem lazım. İşte babacığım, suyunu getirdim.
Keşke sürahiyi taşımasaydın Ardacığım. Neyse, sen yoruldun. Ben götürüp sürahiyi içeriye bırakayım.
Oo, Olamaz. Babacığım çok özür dilerim. Bana nasıl boyayacağımı gösterir misin?
Pekala, gel bakalım.
Hep birlikte yaşıyoruz, hep birlikte oynuyoruz, hep birlikte gülüyoruz, hep birlikte. Hep birlikte yaşıyoruz, hep birlikte oynuyoruz, hep birlikte gülüyoruz, hep birlikte. Hayat ne güzel, hayat ne güzel, hayat ne güzel, hayat ne güzel. Hep birlikte yardımlaşarak, hep birlikte paylaşarak. Hayat ne güzel, hayat ne güzel, hayat ne güzel, hayat ne güzel.
Ardacığım, oyunu başka zamana bıraksak? Bak, son bir fırçalık yer kaldı.
Ama daha pasta bitmedi.
Pasta mı?
Ay, yorgunluktan şaşırdım galiba. Son kalan yeri ben boyayabilir miyim?
Tamam. İyi iş çıkardınız küçük bey.
Evet, çok iyi oldu bu.
Ardacığım sen iyi misin? Sabahtan beri bir garip davranıyorsun.
Çok iyiyim babacığım. Hatta seneye tek başıma çitleri ben boyayabilir miyim diye soracaktım.
Benimle boyamak hoşuna gitmedi mi?
Çok güzeldi ama tek başıma yapabilirim demek istedim.
Elbette yapabilirsin. Baba oğul el ele vererek ne güzel boyadık. Ben de tek başıma boyayabilirim ama seninle boyamak daha güzel.
O zaman her sene birlikte boyayalım. Ben büyüsem bile olur mu?
Çok mu özlemiş oğlum benim? Gel o zaman.
Babacığım!
Hayır.
Hayır!
<laughs> Sanırım gerçek bir sürpriz oldu.
Babama pasta yapmıştım ama ne hale geldi baksana.
Üzülme kızım. Pastayı senin yaptığını öğrendiğimde ben çok mutlu oldum zaten.
Ama pastadan yemeni çok istiyordum.
Bak, üzülmeye devam edersen yerden alıp yiyeceğim.
Hayır, hayır, tamam, tamam, üzülmüyorum. <laughs> İyi ki doğdun babacığım. Söz veriyorum sana yeniden pasta yapacağım.
Söz mü?
Söz.
Arda nerede?
Nereye kayboldun oğlum?
Doğum günü pastası sorunu çözülmüştür.
Ha, nasıl?
Soru sormayın. Sadece gözlerinizi kapatın ve ondan geriye doğru sayın. Hadi ama gözlerinizi kapayın ve sayın.
Sayalım bakalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
<laughs> Mutlu yıllar oğlum.
Mutlu yıllar babacığım.
İyi ki doğdun
Çok teşekkürler,
İyi ki doğdun
babacığım.
sağ olun.
Hayatım.
babacığım.
Canım babam.
Niye zahmet ettiniz?
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun
Canlarım benim.
Seni çok seviyorum.
evladım.
Çok teşekkürler.
Mutlu yıllar canım.
Canım babam benim. İyi ki doğmuşsun.
Bu gerçekten sürpriz oldu. Benim en büyük sevincim sizsiniz. Size sahip olduğum için çok şanslıyım.
İyi ki doğdun evladım.
Anneciğim sen nereden çıktın?
Arda beni aradı ve pastanın başına gelenleri anlattı. Yetiş anneanne dedi. Ben de bir pasta alıp geldim. Hem zaten akşam bir tane alıp gelecektim. Arda'nın araması benim için de sürpriz oldu.
<laughs> Çok iyi yaptın anneanne. Bizimkini karıncalar yiyor.
Fotoğraf albümümüzdeki en güzel fotoğraflardan biri olacak. Arda, fotoğraf makinesini bana ver canım.
Ah, hayır durun. Benim pastam da görünsün fotoğrafta.
Evet, günün unutulmaması gereken şeylerinden biri de Ceren'in pastası.
Bugün çok güzel bir gündü. Babamın doğum günü.
Biz ikimiz o gün yardımlaşmanın ne kadar önemli ve eğlenceli olduğunu anladık.
Sizler de etrafınızdaki insanlara yardım etmekten çekinmeyin arkadaşlar. Herkes birbirine yardım ederse yardıma ihtiyacı olan kalmaz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz.
Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.